Günaydın efendim. Günaydın güzel kadınlar. Yakışıklı beyler. Ekran başındaki dostlar. Efendim bugün günlerden cuma. Gene çok değerli hocamız Fatih Çıtlak hocamız da hepimizi çok yakından böyle ilgilendiren, merak ettiğimiz rüyalar. Rüyaları işleyeceğiz. Rüya nedir, istihareye yatmak nedir filan, çok geniş bir alanımız var bugün. Ama ondan önce menopoz, doğum, kadın hastalıklarıyla ilgili çok değerli bir hocamı alacağım yayına. Profesör Doktor Bülent Tıraş geliyor efendim. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı. Sefalar getirdiniz hocam.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Buyurunuz lütfen. Evet. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hocamızla ilk kez galiba Melek Stüdyolarında buluşuyoruz, değil mi hocam?
Evet. Doğru, doğru.
Evet, şimdi bugün erken menopozu konuşacağız sizinle. Aslında menopoz yaşımız geliyor değil mi yavaş yavaş hanımlar? Hani yani hani hepimiz çok genciz burada. Hiç menopozlu bir hanım yok ben dahil. Onun için <laughs> menopozdan bir başlayalım hocam sizinle.
Tabii, tabii.
Menopoz nedir? İnsan, kadınların bu kadar dert etmesine değiyor mu menopoz? Yoksa hani çok doğal bir şeymiş gibi düşünürsek üstesinden daha mı kolay geliriz menopozun? Aslında çok dert ediyorlar bazı hanımlar, biliyorum ben.
Şimdi tabii dert etmekte çok haksız sayılmazlar.
Öyle mi?
Çünkü çok belirtileri var ama ben menopozun tarifini yapayım.
Hı hı.
Ama tabii burada olaya daha geniş bakmak lazım. Yani menopozdan önceki süreç, menopoz, menopozdan sonraki süreç ve bir de bugünkü yayında konuşacağımız gibi erken menopoz, o daha da tabii önemli. Şimdi menopoz demek esasında son adet demek. Yani kadının gördüğü son adet. Fakat yani kelime anlamı da meno ve pause, yani adetlerin kesilmesi. Temelde baktığınız zaman bu. Fakat bunun temeli ne? Temeli şu, kadın Dünyaya geldiğinde, yani bir kız çocuğu dünyaya geldiğinde yumurtalıklarında belli sayıda yumurtayla dünyaya geliyor. Bu sayıda yaklaşık 1,5 milyon civarında bir yumurtayla dünyaya geliyor ve bu yumurtalarını ister kullansın ister kullanmasın, yani ergenlik öncesinde, doğum, gebelik döneminde, doğum yaptığı dönemde, her dönemde bu yumurtalar harcanmaya, tüketilmeye devam ediyor. Ne zaman ki bu yumurtalar artık biterse, yani yumurtalıklar hormon salgılayamayacak duruma ve kadın da çocuk yapamayacak duruma gelirse, bu işte o zaman menopoz meydana geliyor. İşin özeti bu.
Belirtileri nedir hocam? İlk belirtileri nasıl anlayalım ki biz menopoz geliyor?
Tabii esas adından da anlaşılacağı gibi adet görmeyeceksiniz. Yani ne kadar? Burada da kabul edilen zaman ya 6 ay süreli adet görmeyeceksiniz ya da 3 kendi adetinize göre 3 adet zamanı. Yani çünkü kimi kişi 30 günde bir görüyor, kimi 45 günde bir görüyor. Yani 3 adetinizi görmez iseniz ya da 6 ay süreyle görmez.
Menopoz geldi demektir.
Yani tabii ki bu kadar kolay söyleyemeyebilirsiniz. Çünkü hanımlarda adet görmemeyi gerektiren birçok başka durum var. Mesela gebelik de bunlardan bir tanesi. Bazen bakıyorsunuz ben acaba menopoza mı girdim diye geliyor. Gebe çıkıyor kişi. Dolayısıyla hani başka durumlar da olabilir ama şüphelenmek için en önemli şey bu.
Hocam galiba en önemlisi de erken menopoza girmek değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani kadını son derece belki de yıkan, yıpratan bir şey erken menopoz. Biraz ondan bahsedelim, erken menopozun zararlarından.
Tabii, tabii, tabii. Tabii. Yani şimdi şöyle tabii erken menopozun en büyük sıkıntısı şu. Şimdi siz doğal yaşınızda, ülkemizde doğal menopoz yaşı 47-48. Dolayısıyla siz doğal yaşınızda menopoza girmiş olduğunuzda esasen sağlık sorunlarıyla ilgili bir döneme başlıyorsunuz demektir. Ama bu erken menopozun diğer bir yönü bebek. Yani çocuk sahibi olmanızda sıkıntı olabiliyor erken menopozun ya da erken menopozdan önceki bizim yumurtalık rezervinin düşüklüğü dediğimiz durum sizin aslında çocuk sahibi olmanızı engelliyor. Yani erken menopoz dediğimiz zaman konunun içine bir de bebek sahibi olma giriyor. Çünkü erken menopoza girmiş bir hanımın belki hiç evlenmemiş, yani belki evli ama henüz çocuk düşünmeyen ama sonuçta çocuğu olmayan bir durumda da bu erken menopoz durumuna yakalanabiliyor. Dolayısıyla burada olayı iki yönden incelemek lazım. Genel olarak kabul edilen, eğer bir kadın 35 yaşından önce Yumurtalık rezervi iyice azalıyorsa ve menopoza giriyorsa buna biz erken menopoz diyoruz temelde.
Peki hocam, erken menopoza girmeden korunma yolları var mı? Yani onu öteleyebilme şansımız var mı?
Tabii yani şimdi burada en önemli şey şu. Kişi niye erken menopoza girer ya da kişi niye yumurtalık rezervini artık tüketmiş hale gelir? Bunun şimdi bir genetik nedenleri var. Bunlara şu anda çok fazla müdahale etmek mümkün değil. Belki ilerleyen dönemlerde buna müdahale etmek mümkün olacak. Bunun üzerinde çalışmalar var. Bir diğeri de kişinin daha sonra erken menopoza girmesini ya da yumurtalık rezervini azaltan nedenleri ortadan kaldırmak lazım. Bunlar ne? Kişinin kendi yapabileceği hususlar var. Bir de dikkat edeceği hususlar var. Kendi yapabileceği hususlar, örneğin sigara. Yani sigara bugün erken menopozu ya da düşük yumurtalık rezervini tetikleyen en önemli unsurlardan biri. Çünkü nikotin doğrudan doğruya yumurtalıkların kan akımını azaltıyor.
Her şeyde zararlı olduğu gibi onu da etkiliyor.
Evet, her şeyde zararlı olduğu gibi bunda da zararlı. Diğer işte kötü alışkanlıklar, alkol, uyuşturucu ajanlar vesaire gibi genel sağlığı bozan durumlar. Yine kişinin özellikle eğer siz bir, yani ben bu konuya da özellikle çok vurgu yapmak istiyorum. Allah korusun siz herhangi bir nedenle bir kanser oldunuz. Meme kanseri ya da başka bir kanser. Bu çocukluk döneminde de olabilir. Daha sonraki dönemde de olabilir. Kemoterapi, radyoterapi alacaksınız. Bunlar yumurtalık rezervini şiddetle baskılıyorlar ve kişi bütün yumurtalarını kaybedebiliyor. O yüzden ne yapmak lazım? Eğer bekarsanız, ülkemizdeki yönetmelik de buna izin veriyor. O zaman yumurtalıklarınızı dondurabilirsiniz. Yumurtalık dokusunu dondurabilirsiniz. Hani konumuz,
Bunun için de önceden önlem almak lazım, değil mi?
evet, yani kemoterapi, radyoterapi görmeden, yani size tanı kondu.
Tamam.
Bunu da zaten şimdi onkologlarımız, genel cerrahlarımız öneriyorlar. Ya da meme kanseri oldunuz. Yani meme kanseri bugün artık genç hanımlarda da karşımıza çıkıyor.
Çok sık görülüyor, evet.
Evlisiniz, henüz daha çocuğunuz yok. Meme kanseri tanısı kondu. O zaman ameliyat olduktan sonraki dönemde kemoterapi, radyoterapi gibi ilaç tedavisi, ışın tedavisi görmeden önce siz artık bu yumurtalarınızı ya da yumurtalıklarınızı ya da evliyseniz doğrudan doğruya eşinizin spermiyle birleştirdikten sonra yumurtaları embriyo halinde dondurup saklayabiliriz. Ne zamana kadar? Tedaviniz bitinceye kadar. Tedaviniz bitti, o zaman siz gelip bunları koydurup çocuk sahibi olabilirsiniz.
Süper bir şey değil mi bu hanımlar?
Peki hocam, şimdi kadınlarımızı menopoza girmek biraz psikolojik olarak çok kötü etkiliyor.
Doğru.
Ama beden olarak da etkiliyor. Vücudumuzda menopozdan sonra bir sürü farklı şeyler görüyoruz, hissediyoruz. İşte deri kurumasından tutun da saç dökülmesinden pek çok şey. Dünyanın sonu mudur menopoza girmek? Bazı kadınlarımızı çok kötü etkiliyor psikolojik olarak.
Doğru.
Yani kendini işte camdan atmaya kalkanlara bile rastlayabiliyoruz.
Doğru.
Dünyanın sonu mudur? Yani menopoza giren bir kadın kadınlığından bir şeyi kaybediyor mu gerçekten?
Yani şöyle, dünyanın sonu değil ve bütün bu söylemiş olduğunuz sıkıntıların cinsellik de dahil hepsinin çözümleri var, tedavileri var. Burada tabii niye menopoz bu kadar önem arz etmeye başladı? Şundan dolayı, şimdi geçmişte, yani bu yüzyıldan önce insanın ömrü çok uzun değildi. Yani geçtiğimiz yüzyılın ortalama yaşamı 35-40.
Evet.
Bugün ise günümüzde insan, evet, yani kadınlar daha da çok yaşıyorlar.
Uzadı.
Yani bizim <laughs> aleyhimize bir durum ama hanımlara Allah uzun ömür versin, veriyor zaten.
Evet. Evet.
Şöyle ki ülkemizde mesela ortalama beklenen yaşam kadınlarda 78-80'lere ulaştı. Eskiden 35-40 yaşına gelince insanlar ölüyordu ortalama. Menopoza bile giremeden yaşamlarını kaybediyorlardı. Şimdi tabii bu sefer 47-48 yaşında menopoza girdikten sonra 80'e kadar, 78'e kadar önünde 30 senelik uzun bir zaman dilimi var.
Evet, evet. Onu,
Ve bunu da tabii iyi yaşaması lazım.
evet.
Şimdi ne yapmak lazım?
Kaliteli yaşaması lazım.
Geçmişte özellikle bizler de bir dönem östrojen ve progesteron hapları menopozda çok yoğun olarak kullanıldı. 2000
Doğru mudur bu hocam, bu kadar yoğun kullanımı? İki farklı şey var galiba, değil mi bu konuda?
Tabii. Şimdi şöyle, 2000'lerin başlarına kadar yoğun olarak kullanıldı. Fakat 2000'lerin başlarında Amerika'da yapılan büyük bir araştırmanın sonucunda bazı riskleri olduğu tespit edildikten sonra o risklerin üzerine dikkat çekildi ve daha az kullanılmaya başlandı. Şimdi kullanılabilir mi? Evet. Ama şimdi nasıl kullanılacağınızı, ne kadar kullanacağınızı ve kimin ne şekilde kullanacağını ve riskleri bilirseniz eğer o zaman kullanabilirsiniz. Fakat şimdi tabii burada aslında şöyle yoğun bir yanlış anlayış var. Yani östrojen meme kanserine neden olur. Aslında östrojen hormonu, kadınlık hormonu meme kanserine neden olmuyor.
Meme kanserine neden olan hormon aslında bizim rahimi korumak için verdiğimiz progesteron hormonu dediğimiz ikinci bir hormon. Çünkü östrojeni devamlı verirseniz kadın bu sefer rahim kanseri oluyor. Bunu önlemek için ikinci bir hormon veriyorsunuz. Aslında gösterildi ki o daha tehlikeli. O yüzden daha ziyade belli hormon preparatlarını doktor kontrolünde kullanabilirsiniz. Ama çok şükür ki şimdi yeni ilaçlar geliyor. Bununla ilgili yeni tedaviler gelişiyor. Hem hani bizim en çok korktuğumuz meme kanserinden kadınları koruyacak, hem de aynı zamanda bu sıkıntılarını giderecek yeni ilaçların çok yakında gelmesi gündemde. Dolayısıyla mutlaka bu dönemde bir hekime gitmek lazım, kadın hastalıkları ve doğum uzmanına ve bu dönemde yapılması gereken bütün tetkikleri, mammografi başta olmak üzere, mammografi, evet, başta olmak üzere 40 yaşından sonra örneğin her yıl
Pardon hocam. Mamografi, evet. Çok önemli hanımlar. Yılda bir kez.
yılda bir kez mammografi yapılmasını tavsiye ediyoruz. Başka tetkikler var tabii. Yani gerek kemik yoğunluğu ölçümleri, gerek bazı kan testleri ve diğer testler ve unutmamamız gerekir ki yani ben menopoza girdim, artık benim de kadın doğumcuyla hiçbir işim kalmadı Allah'a şükür falan gibi bir kavram da yok yani.
Olur mu?
Bunu da aslında öyle.
Belki de daha fazla gerek var.
Çünkü niye? Şöyle, şimdi bu dönemde yumurtalık kanserlerinin ortaya çıkma ihtimali artıyor.
Tabii.
Rahim kanserlerinin ortaya çıkma ihtimali artıyor. Meme kanserinin ortaya çıkma ihtimali artıyor. Dolayısıyla bu dönemde aslında daha bilinçli ve daha düzenli olarak mutlaka kadın hastalıkları doğum uzmanına gitmek lazım. Şimdi bir de erken menopoz kısmına geçecek olursam, bu bölümde de özellikle yani ben hanımlara şunu tavsiye ediyorum. Lütfen yumurtalık rezervinize baktırın. İster bekar olun, ister evli olun, çocuk sahibi olmamış olun, ister çocuk sahibi olun, ikinci bir çocuğu istiyor olun. Mutlaka yumurtalık rezervinize baktırın. Bunun bazı yolları var. Bazı hormon testleri var ya da kadın doğumcu, üreme ile ilgili bir kadın doğumcuya giderek buna baktırın. Çünkü bunun geri dönüşü yok.
Hı hı.
Yani yumurtalarınız bir kez bittikten sonra bankadaki paranızın bitmesi gibi artık bundan sonra onların geri gelme imkanı yok.
Faydasız. Duyduk değil mi hanımlar? Peki. Hocamıza çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun, var olun hocam.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Alkışlarla veda ediyoruz hocamıza.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.